on dört metrelik bir yelkenli teknenin iki bin yirmi üç yılında kara bakım maliyeti sizce ne kadar? Gelin onu inceleyelim. İlk maliyetimiz tabii ki atma ve çekme parası ve kara park bir hafta dahil otuz beş bin altı yüz lira tuttu. İkinci maliyetimiz teknenin altını yıkatmak, dört bin üç yüz liralık bir maliyeti var bu işleminde. Malzeme ise kırk beş bin lira tuttu. Seajet'i eğer siz de tercih etmek isterseniz boyanet nokta com nokta tr adresinde WhatsApp hattından Can Hiçyılmaz'a özel yüzde on indirim hakkınız var iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar. Bu arada pervanenize de Seajet Peddler Clean kullanmayı kesinlikle unutmayın derim. otuz beş bin liralık da işçilik aldılar. Yani teknenin altına bütün zımparası, boyası, her şey dahil otuz beş bin lira tuttu. Artı on yedi bin liralık da kuyruk bakımı ve motor bakımı yapıldı. Teknede ekstradan kullandığımız malzemeler de on altı bin beş yüz lira tuttu. Bunların hepsini toplarsak da yüz elli üç bin dört yüz lira ediyor. Peki sizce hala en iyi tekne kendi tekneniz mi yoksa arkadaşınızın teknesi mi? Detaylı video